A Milli Takım'ın 2026 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubundaki son sınavında Türkiye dev rakibi İspanya karşısında sergilediği dirençli oyunla 2-2'lik bir beraberlik alırken gecenin en çok konuşulan isimlerinden biri hiç şüphesiz İrfan Can Kahveci oldu. Fenerbahçe'de haftalardır kadro dışı kalan ve kulüp formasından uzak kalan İrfan Can, Montella'nın ona olan güveniyle sahaya ilk 11'de çıktı ve hem oyunuyla hem de maç sonrası sözleriyle dikkatleri üzerine çekti. Uzun süredir sahaya çıkamayan bir oyuncunun böylesine yüksek tempolu bir karşılaşmada sorumluluk alması milli takım adına önemli bir kazanım oldu. İrfan Can'ın maç sonrası yaptığı açıklamalar ise sadece performansını değil, içinde bulunduğu psikolojik ve profesyonel sınavı da gözler önüne serdi. Takım arkadaşlarının Dünya Kupası için verdiği mücadeleyi överken, İspanya gibi dünya futbolunun devlerine karşı bile ne kadar dirençli olunabileceğini vurgulaması, sahadaki inanç ve özverinin en net göstergesiydi. Ancak gecenin en çarpıcı kısmı, yıldız oyuncunun Fenerbahçe'de yaşadığı kadro dışı sürecine dair verdiği samimi mesajlardı. İrfan Can bu dönemi açıkça bir sınav olarak gördüğünü, hem profesyonel anlamda hem de insan olarak kendisini test eden bir süreçten geçtiğini ifade etti. Montella'nın kendisine duyduğu güven için yaptığı teşekkür ise oyuncunun moral ve motivasyon açısından nasıl bir noktada durduğunu ortaya koydu. En dikkat çekici sözlerinden biri ise Fenerbahçe camiasına yönelik mesajıydı. Sürecin uzamaması gerektiğini ve ailesi olarak gördüğü Fenerbahçe ile sorunu çözmek için elinden gelen her şeyi yapacağını söylemesi hem bir bağlılık ifadesi hem de bir barış çağrısı niteliği taşıyordu. Formasından uzun süredir uzak kalan bir futbolcunun bu kadar olgun bir dille yaklaşması, taraftarların da kulübün de yakından takip edeceği bir gelişme olarak öne çıkıyor kısacası. Türkiye sahada umut verirken İrfan Can Kahveci kendi geleceği adına oldukça kritik bir dönemin kapısını araladı. Hem milli takımda aldığı sorumluluk hem de Fenerbahçe'ye yönelik barışçıl mesajları önümüzdeki haftalarda futbol gündeminde en çok konuşulan başlıklardan biri olmaya aday görünüyor.